Merhaba arkadaşlar. Bugün kalsiyum miktar tayini deneyimizi gerçekleştireceğiz. Kalsiyumun metabolizması, reaksiyonları, arttığı ve azaldığı durumları ders notlarınızda bulabilirsiniz. Deneyle ilgili olarak da bu ders notlarınızı tekrar bir gözden geçirmeniz faydalı olacaktır. Bugünkü deneyimizde serumda kalsiyum düzeyini ölçeceğiz. Reaktiflerimiz, tampon çözeltimiz, kromojen çözeltimiz, standardımız, distile suyumuz ve içerisinde ne kadar kalsiyum olduğunu bilmediğimiz numunemiz mevcut. Föyümüze baktığımızda yine 3 tane tüpümüz var. Kör, standart ve numune tüpü şeklinde. Kör tüpüne tampon ve kromojenden birer mililitre koyduktan sonra 20 mikrolitre distile su koyacağız. Standart ve numune tüplerine de yine tampon ve kromojenden birer mililitre koyduktan sonra standart tüpüne 20 mikrolitre standart, numune tüpüne de 20 mikrolitre numune koyup 5 dakika odasında inkübe edeceğiz ve ardından 570 nanometrede absorbanslarını okutacağız. Okuduğumuz absorbanslarla da föyümüzde bulunan hesaplama metoduyla hesaplamayı gerçekleştirip numune içerisindeki kalsiyum düzeyini belirlemiş olacağız. Deneye başlıyorum arkadaşlar. Önce bütün tüplerimize kör, standart ve numune tüplerimizin her üçüne de birer mililitre kalsiyum tampon solüsyonundan koyuyorum. Otomatik pipetimi 1000'e ayarladım. 1000 mikrolitreye. Ucunu sabitleştirdikten sonra. Bunu tekrar hatırlatmam gerekiyor. Otomatik pipette arkadaşlar ilk ve ikinci kademe vardı. İlk kademeye kadar dışarıda basıyorduk. Reaktife daldırıyorduk. Sonra yavaşça kaldırdıktan sonra tüpün içerisine ikinci kademeye kadar boşaltıyorduk. Tampon çözeltimizi koyduktan sonra şimdi kromojen çözeltimizi koyacağız. Yine yeni bir uç takıyoruz.
İlk tüpümüz kör tüpüydü. Kör tüpüne tampon ve kromojen koyduk. Şimdi 20 mikrolitre distile su koyacağız. Distile suyumuz burada. Pipetledik. 20 mikrolitre distile suyumuzu koyup hafif çalkaladık. İkinci tüpümüz standart tüp arkadaşlar. İçerisinde ne kadar kalsiyum olduğunu bildiğimiz standarttan koyacağız. Bu arada kalsiyum düzeyimiz standartımızın 10 mg bölü desilitre imiş. Hesaplamada 10 mg bölü desilitreyi kullanacağız. Standart tüpümüze de 20 mikrolitre standarttan koydum. Bakın rengi daha koyu oldu köre göre. Kör tüpüne göre. Ucu değiştiriyorum yani. Üçüncü tüpümüz numune tüpüydü. Numunemizden de 20 mikrolitre numune tüpüne koyuyoruz. Ve şimdi odasında 5 dakika inkübasyona bırakıyoruz. Evet, 5 dakikalık inkübasyon süremiz doldu. Gördüğümüz gibi tüplerimiz renklenme gerçekleşti. Cihazımızı 570 nanometre dalga boyuna ayarladık. Öncelikle kör tüpümüzü küvete koyup sıfırlamayı gerçekleştireceğiz. Küvetin arkadaşlar ışığın geçtiği yan kısımlarına dokunmuyoruz. Tüpümüzü aldık. Kör tüpümüzü boşalttık. Işığın geçtiği kısımlar yanlara gelecek şekilde kuyucuya yerleştirdik. Sonra kapağımızı kapatıp kör tüpü ile sıfırlama yaptık. Ardından standart ve numune tüplerimizi okutacağız. Standart tüpümüzün içeriğini boşaltıyoruz. Şu şekilde yerleştirdik. 0,356 0,350. Şimdi üçüncü ve son tüpümüz olan numune tüpümüzü okutacağız. Numune tüpümüzü boşalttık. 0,242.
Evet, ölçümümüzü gerçekleştirdik. Şimdi hesaplama yapacağız. Evet arkadaşlar, ölçümlerimizi yapmıştık. Şimdi hesaplamamızı yapalım. Föyümüzde gördüğümüz bu hesaplama kısmına absorbanslarımızı yerleştirelim. Numune absorbansımız kaçmış? 0,242 bölü standart absorbansımız 0,356 çarpı standart konsantrasyonu olarak 10 mg bölü desilitreyi kullanmıştık. 10. Hemen hesaplamamızı yapalım. 0,242 bölü 0,356 eşittir çarpı 10. 6,79, 6,79 birimimiz miligram bölü desilitre. Kalsiyum düzeyimiz arkadaşlar, gördüğümüz gibi referans aralığının biraz altında çıktı. Bunun nedeni olarak birkaç örnek verebiliriz. Hipoparatiroidi gibi, magnezyum eksikliği veya nutrisyonel yetersizlik gibi durumlarda kalsiyum düzeyimiz düşüyordu. Yine ders notlarınızdan kalsiyum düzeyini düşüren veya yükselten sebeplere bakmanız yararlı olacaktır. Deneyimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.